Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Minecraft'ta Skywars sunucu ve Skywars yeni bölümünde karşınızdayım. Bugün abonelerle PvP yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere abonelerimiz burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Vallahi çok efsane bir video olacak diye düşünüyorum. Like basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şartlarımız Discord'un linki aşağıda, oradan katılabilirsiniz. Discord'umuza kanalıma abone olup videoma like atmak arkadaşlar katılma şartlarımız vallahi ki. Öyle katılabilirsiniz arkadaşlar. Hemencik şunlara alalım biz. Ben sizi çok beklerim vallahi kanki, böyle şeyler yapmayın. Ve gördüğünüz üzere bunlar işte. Bunlardan bazıları bizden arkadaşlar. Bazıları böyle random gelmiş. Çünkü kişi bulamadık. Ben bir anda başlattım. Dedim lan gelin diyorum. Adamlar yok, ortalıkta yok. Etiketliyorum herkese. Everyon'u falan atıyorum. Öyle bulduk vallahi. Zar zor bulduk bunları da. İşte arkadaşlar katılmak çok basit. Bu da bizden birisi. Bu arkadaşımız daha yine çok güzel bir el oynadı ama maalesef ki kazanamadı. Kanki eşya at bana, eşya at bana, eşya at. Kankicim eşya atar mısın? Hoppa. Pantolon ver, pantolon ver. Kardeşim pantolon ver kardeşim, pantolon. Pantolonu istiyorum, bana pantolonunu veririm. Usta adam aşağı düştü. Aga bu da bir abonelerimizden birisi. Usta adam aşağı düştü. Ne yapıyorsunuz siz? Aga adam gaza geldi ya. Önceki ay çok iyi oynuyordu valla. Neyse olacağı varmış diyoruz. Hemen şu Discord'da değil arkadaşlar bu kişiler, haberiniz olsun. Çünkü Discord'da olunca video kayıt almıyor. Verimlilik 1337. Abi çok az ya verimliliği. Overpowered. Abi ne oluyor? Önceki el ne kadar güzel oynuyorsunuz. Niye düşüyorsunuz? Aa kardeşim düşüyorsunuz ha. Takım oyunu yapacağız abi işte. Gelin, beni neden dinlemiyorsunuz? Hemen şu adama ben birazcık uğraşacağım. Şu adamla kanki. Hemen adam aşağı düştü. Tamam, diğer adam da. Bu kişi kim bilmiyorum, abonelerimizden mi ama çok efsanesin. Adam, diğer adam da düştü. Şurada diğer. Kanka sıra aşağı dur, gel gel gel. Patlamıyor ki bu. Aga ne yapıyorsunuz siz aga? Aa tamam tamam. Diğer adamlarımız da gelmiş arkadaşlar. Şimdi şunları alma zamanı. Allah! Onu satayım lan, 6 kişiler. Aga beni düşürecekler. Kaçın kaçın, geri geri çekilin, geri çekilin. İzleyelim arkadaşlar biz. Aa birisi az daha beni düşürüyordu ha. Alalım alalım, aldık zaten çoğunu.
Ya.
Aga alalım. Arkadan bir ses geldi çünkü arkadaşım yanımda benim. Ondan kolay kusura bakmayın. Kanka bir daha konuşmasan çok sevinirim ben. Neyse hemen şuradan şuraya. Kanki ne yapıyorsun sen usta? Usta ne yapıyorsun usta? Ölüyorsun. Adamı uçurdunuz oğlum, ne yapıyorsunuz? Ve arkadaşlar biz takım biriz ve gerçekten çok iyiyiz. Vay tekrar kardeşim ne yapıyorsun? Bakalım hemen diğer yana gideceğiz vallahi ki. Keşke o kolsuz çocuk ölmeyeydi. Çünkü kolsuz. <clears throat> Neyse ortada mı? Aga ne yapıyorsun ortada, hemen gidiyoruz.
Aa, partiden çıktı. Left 4 aa, direktmen oyundan çıktı. Tamam tamam. Yani bir arkadaşımız elendi arkadaşlar, işte bakın, alabilirdik size. Siz de olsaydınız. Katılmak için aşağıdaki Discord linkine gelmeniz yeterli. Ve abone olup like atacaksınız arkadaşlar. Ama şartlarımız bunlar vallahi ki. Şunu yiyelim vallahi biz kardeşim, sen bizden değilsin. Yaptım neyse. Takım bir aga, siz ne ara öldünüz? Önceki el çok proydunuz siz ha. Neyse. Aga ne yapıyorsunuz? Aga ne yapıyorsunuz? Hemen şöyle şunları yapalım. Kanki arkadan cidden bakın bir nefes alma sesi falan geliyorsa onun Allah belasını vermesin, değil mi? O kendisi anladı zaten. Hemen şunu şöyle. Kanki sen ananı satayım. Usta ne yapıyorsun? Usta. Usta. Usta ben öldürmeyin. Beni koru. Kemal beni koru. Kemal beni öldürüyor. Kemal. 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 Yapma Kemal. Kemal ben öldüm Kemal. Aga benim karnımı doyurun. Ha tamam. Aga Kemal öldü deme. Ah be Kemal. Adam beni kurtarayım derken gitti usta. Kaldı geriye TT Kral vallahi. Şuraya. Aga bu mega girdik çünkü fazla kişi vardı. 4 kişi yoktu. 5 kişi miydik neydik? Bize ben de varım tabi. Flash Zone diye birisi var. Hemen şuradan şöyle gideceğim ben şu adama. Kanki, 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 kanki. Tamam siz saldırın. Siz Flash Zone hile misin kanki? Flash Zone hile gibisin. Hemen aldık vallaha. Hemen şuradan tamam abi. Kanka ortada yok. Tamam ortaya gidelim kardeşim. Niye bu kadar gerildiniz siz? Hemen şuraya gidelim. Şöyle şunu alalım. Tamamdır. Şuradan ortaya atlayalım. Oo, oo, oo. Aga, aga yuh, aga ne yapıyorsunuz? Aga chest çok açıyorum ya ben. Ben chest'i çok açıyorum. Aga birisi kaçtı. Diğeri ortada. Tamam birisi kaçsın, diğeri kaçsın. Bana nasıl vuruyorsunuz siz? Sen ne yapıyorsun? Ölsene sen. Seni aldım aga, çok pis bir chestler yenilenmiş. Tamam chestler yenilenmiş. Sakin sakin sakin. Şuradan bir karnımı doyuracak şeyler alayım ben. Tamamdır valla. Adam nerede kanki? Infom yok mu bir tane güzelinden ya? Adam şuradaymış. Base'de birisi var. Kanki TM4 tek o kalmış. TM1 kazanacak bu oyunu. Biz Eirax oyları olarak bu oyunu kazanacağız. Eirax oylarına katılmak için abone olup like atman yeterli. Hadi bakalım. Hemen aga asla aşağı düşüyordum. Aman yapma yanarız usta. Hemen şuraya gideceğim vallahi ki kardeşim ne yapıyorsun orada?
Geleceğim, geleceğim. Eirax ailesine katılmak için kanalıma abone olmanız yeterli arkadaşlar. Discord linkinize gelmek istiyorsanız gelin. Burada gördüğünüz üzere böyle şeyler falan yapıyoruz. Düzenliyoruz bir şeyler işte. <laughs> Böyle boş bir aile değiliz hadi biz. Kanki burada iki kişi var, help. Sen Flazon, diğeri nerede? Gelin gelin, şu adamlara saldıralım. Aga aga, buna bak bak. Tırrrr. Neyse. Ok spam yapma, ok spam. Adam düştü. Kaybettik. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Kaybettik. Tek ben kaldım değil mi? Tek ben mi kaldım? Aga adam beni okladı, diğerine şey yapamadım. Aga 2 vs 1 mi? Aga 2 vs 1 mi? Alacak mıyız? Hadi bakalım. Diğerini düşürdük valla. Aga gaza getiriyorlar bunlar. Keskinlik keskinlik 2 tamam. Eirax hadi kanki ya. Neden ölüyorsunuz ya? Ve arkadaşlar onu da aldık. Kazandık abi, çok efsaneydi. Yemin ederim çok efsaneydi vallahi. Başka ne girelim? Bir el daha mı girmemiz yok mu be? SS. Kanki Play again. Bir el daha girmemiz yok mu? Giremedik. Hemen girip gelelim. Geri döndüm arkadaşlar. Son partımız da vallahi çok uzun sürüyor. Kusura bakmayın. TT Kral video sağ. Aynen tamam kanka. Video sağ. Vallahi siz de az yazarsınız yorumlar kısmına artık. Hemen aga bu map ne böyle? Ne yapıyorsunuz siz? Nasıl 2 vs 1 kazandım ama evet Eirax ailesi büyüktür aga, bana destek verin yeter. Destek verin, sonra oturup izleyin beni. İşte böyle şeyler ver. Biz aga şu hani videonun çok sıkıcı olmasını istemiyorum. Birisi uçuyor. Hemen şu eşyaları toplayıp geliyorum. Ve arkadaşlar geri döndük. Vallahi şurada bir adam vermiş. Sonra adamın biri varmış. İkinci dönem düzeltmiş. <laughs> Eirax aboneliğinden çıkıldı. Neyse arkadaşlar, yapmayın öyle şeyler. Beni üzmeyin vallahi ya. Beni üzmeyin. Kanki kolsuz çocuk. No, kolsuz çocuk bana sal onu. Allah. Ya kolsuz çocuk neden yapıyorsun ki bunları ya? Çocuk. Kolsuz çocuk. Hemen kardeşim gidelim şuraya bir tane biz. Aga biz ne yaps? Biz vallahi iyiyiz. Hemen aldık şunu. Diğeri de şurada, diğeri şurada. Kanki çok pis rekt attım. Çok pis rekt attım. Aldık onu, asist falan yapıyorum. Bilmiyorum, önemli değil. Şuna gidelim vallahi biz hemen. Şunu da alalım. Şunun sesi çok güzel. Şunu öldürünce bunu kıracağım. Kanka bunu vuruyorlar, yarım kalp. Ya usta öldüm ben ya. Arkadaki bizim neymiş? Neyse arkadaşlar. Biz kendi güzel takımımızı Kolsuz çocuk öldü mü? Abi takım yok oluyor, bu ne? Burada birisi de bu bizim takımdan değil. Aynen bu da gitti. Bir şey diyebilir miyim? Bitti mi abi? Bitti. Hepiniz ne ara öldünüz lan? Var mı şurada birisi?
Belki de girersem yanarım. Tamam, birisi var arkadaşlar. O kişiyi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bunları unutmuşuz. Kemal Tuna TT Kral var. Kendi 98 78 bu bizden değil büyük ihtimalle zaten. Kanki hadi hızlı oynayın. Rushlayın. Rushlayın dedim vallahi, arkadan bir bağırma sesi gelsin yine kusura bakmayın. Kanki hadi, videonun sıkıcı olmasını istemiyorum. Hadi aslanlarım, hadi abonelerim, yaparsınız siz. Güçlüsünüz siz. Eirax ailesindensiniz. Hadi bakalım. Aga nasıl destek görüyorum be. Bu 100 yıl oyuna girecekler, yargı dağıtacaklar ha. Çoğu kişi beni arkadaş ekledi. Sonra arkadaş eklerseniz oynayabiliriz arkadaşlar. Bazen giriyorum ısınma maçı olarak eğlencesine falan. O zaman partiyi atarsanız gelebilirim. Yani ben atarım büyük ihtimalle çünkü <laughs> neden atmayayım. Kanki rushlayın hadi lütfen ya. Ne yapıyorsunuz siz? Niye AFK'sınız? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz siz? Hadi. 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 Kanki vallahi 2 vs 1 çok pis aldım ben. Yani başka hiçbir şey. Bunlar AFK kanki. Hadi. Ha tamam, TT Kral bir ön şey yaptı. Kemal AFK. Kral diyeceğim sana. Kanka kral hadi bakalım. Hadi kral yaparsın. Hadi Kemal hadi sen. Aa bak. Ha, izliyoruz. İçinizden geçecek aga, ben bütün sıkıcı olmaması için böyle yapıyorum. Kemal de saldırdı aga. Tamam, Kemal de aldı. <laughs> Kendi hile bizden. Aynen aga, kendi hile zaten ben demiştim. Aga seni alacaklar. Satmayın birbirinize. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, Kemal Tuna orada şey yapıyor. Kemal Tuna'yı da aldılar aga. Bakalım bundan sonra bir el daha bunlarla eğlence maçı gireceğiz. Vallahi çok eğlenceli olacak. Kanka almayın Kemal'im be. Aga be. TT Kral da ölüyor orada. Aga ölüyorsunuz usta. Kemal GG arkadaşlar. Kemal öldü. TT Kral kaçıyor vallahi, bir taktik maktik deniyor. Neyse arkadaşlar, hani Kemal Tuna TT Kral öldü falan, bizden kimse kalmadı. Bugünlük bu kadar, bu bizden değil. Bugünlük bu kadar, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay demeden önce like tuşuna kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like tuşuna basın, kanalıma abone olun, çok büyük bir aile olalım. Discord linki aşağıda, oradan o da Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.